Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Noel Baba'nın sevgilisiyle WhatsApp'tan konuşacağız ve ona bir şaka yapacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Noel Baba'nın sevgilisine çıkma teklifi edeceğim. Bakalım bizi nasıl olaylar bekliyor, gerçekten çok merak ediyorum. İnşallah çıkma teklifimizi kabul eder arkadaşlar. Zaten kabul etse de etmese de ona şaka olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Eğer ki bunu Noel Baba öğrenirse, ki öğrenecek zaten, bana gerçekten çok kızacak. Ben inanıyorum yani, bana çok kızacak. Ve arkadaşlar ben bu kadar riske giriyorum. Siz arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu videoyu sizlerden tamı tamına beş bin like bekliyorum. Eğer ki beş bin like gelirse gerçekten beni çok mutlu edersiniz. O yüzden arkadaşlar herkes şu videoyu bir beğensin ya. Şu videoyu bir beğenin ya. Şu videoya bir like patlaması yapalım arkadaşlar ya. Herkes bu videoyu beğendiğine göre Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram hesabı takip edenlerden üç kişiyi geri takip edeceğim. O yüzden hepiniz takip edin yahu. O zaman siz de beklemeden videomuza geçelim. Geçin geçin lan, geçsenize. Evet arkadaşlar, şu anda WhatsApp'ımıza girdik. Karşınızda gördüğünüz gibi Noel Baba'nın sevgilisi. Noel Baba'nın sevgilisini görmek ister misiniz arkadaşlar? Resmini açıyorum, açıyorum, açtım. Arkadaşlar Noel Baba'nın sevgilisi gerçekten genç ve güzel bir bayan. O zaman biz ona hemen bir yazalım. Merhaba. Evet, merhabamızı dedik arkadaşlar. İnşallah bizi kötü şeyler beklemez ya. Çok heyecanlandım şu anda. Çıkma teklifini edeceğim ulan. <laughs> Haydi bakalım, bekliyoruz, bekliyoruz. Noel Baba'nın sevgilisi, yaz bakalım, niye yazmıyorsun bana? Evet, gördü ve yazıyor. Haydi bakalım, bekliyoruz. Ee, merhaba dedi. Ne habersin? Beni tanıdın mı? Dur bir dakika, önce beni bir tanımış mı onu bir öğrenelim ya, değil mi? Evet, beni tanıdın mı kız? Beni tanıdın mı lan? Arkadaşlar bu arada bu Noel Baba'nın sevgilisi, bakın. Noel Baba'nın bir eşi de var arkadaşlar. Sevgilisi de var. Yani adam götürüyor. <laughs> Noel Baba'nın sevgilisi genç, eşi ise bu Noel Baba gibi yaşlı arkadaşlar. Hayır, sen kimsin? Ben e, YouTuber Burak Memiş. Noel Baba benden hiç bahsetmedi mi? Bir dakika, benden hiç bahsetmedi mi? Ya illa ki bahsetmiştir arkadaşlar. Beni tanıması gerekiyor çünkü yani sonuçta hep görüşüyorlar yani. Niye bahsetmesin ki benden? Çünkü çocuğunu falan bana bırakıyor arkadaşlar. Yani bu Noel Baba'nın sevgilisi de Noel Baba'nın çocuğuna dadılık mı yapıyor o zaman? <laughs> Değil mi? Evet. Bekliyoruz. Yazıyor bakalım. Yaz bakalım. He sen diyor. Evet ben. Evet he sen dedi arkadaşlar. Bu arada hala buraya kadar izleyen sen bu videoyu niye hala beğenmiyorsun? Ben seni aşağı tarafta like tuşu var. <laughs> Beğenin ya valla. Burak Memiş yüz beğen ya. Evet he sen sevgilimi sinirlendiren çocuksun. Evet ama onu sev, e, sevdiğimden böyle şeyler yapıyorum. Böyle şeyler yapıyorum. Vura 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 dur dur.
Evet arkadaşlar, onu sevdiğimden böyle şeyler yaparım dedim. Arada kızdırırız arkadaşlar büyüklerimizi. Olur böyle ufak yaramazlıklar değil mi? Evet, bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. <laughs> O hala ona çıkma teklif edeceğimi bilmiyor. Bilmesin, bilmesin. Bir anda öğrensin. Önce biraz sohbet edelim. Senin yüzünden benimle bile konuşmadı sinirden dedi. Aa, kusura bakma. Olayların bu raddeye geleceğini bilemezdim. Geleceğini bilemezdim. Bir dakika, bilemezdim. Bilsem böyle şeyler yapar mıydım bir düşüneyim. Yapardım. <laughs> Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz değil. <laughs> Burak Memiş her zaman bekliyor ya. Bunlar bizi bekletiyor ya. Çabuk yazsana ya. Evet arkadaşlar, şu anda yazıyordu. Noel Baba'nın sevgilisi yazıyor, yazıyor, yazıyor. Noel Baba'nın sevgilisi. Evet, bu arada ben bunun adını bilmiyorum arkadaşlar. Sadece Noel Baba'nın sevgilisi diye kaydetmişim. Instagram'dan yazmıştım buna. Oradan aldım numarasını. Oğlum ben bunun adını harbiden bilmiyorum. Bir dakika, ismini öğrenebilir miyim? Ee, evet arkadaşlar, ismini öğrenebilir miyim diye bir cevap yazdım. Aa, bu arada bana şey yazmış. Bir şey yaparken sonunu da düşün diyor. <laughs> Tamam. Bir dahakine, bir dakika, bir dahakine öyle yaparım. <laughs> Evet, bir dahakine öyle yaparım dedim. Melissa diyor. Melissa. Oha, ismi Melissa'ymış. Memnun, e, bir dakika. Lan yazamadım ya. Arkadaşlar benim şimdi aklıma çok güzel plan var. Memnun oldum Melissa. Şimdi Noel Baba bu sevgilisiyle ayrılsın arkadaşlar. Noel Baba sadece eşiyle görüşsün değil mi arkadaşlar? Bu kötü bir şey sevgilisinin olması. O yüzden ben bunları bir ayırmaya çalışayım. Daha sonra çıkma teklifi falan edeyim değil mi? Noel, e, bir dakika. Noel Baba'yla hiç yakışmıyorsunuz. <laughs> Yakışmıyorsunuz. Arkadaşlar bunları ayırmam gerekiyor. Çünkü Noel Baba'nın hem sevgilisi hem eşi olamaz. Yani böyle bir şey mümkün olamaz. O yüzden bunları bir ayıralım öncelikle. Yabancılarda arkadaşlar bu tarz şeyler normal karşılanıyor. Yani çok da şey olmuyor yani. Umrun, umurlarında olmuyor yani. <laughs> Nasıl söylesem. Hem eşi var hem sevgilisi. Ben bunları bir ayırayım, öyle çıkma teklif edeyim değil mi? Neden? Çünkü, çünkü o büyük, sen gençsin. Gençsin. Yani o yaşlı. Evet, o yaşlı. Bu yüzden yaş farkı çok. Yaş farkı çok. Ayrılın. <laughs> Evet arkadaşlar, bunları ayırmam lazım. Çünkü daha rahat oluruz artık. Değil mi? Ama aşkın yaşı olmaz ki. Tamam. Her şeyi geçtim.
Onun bir eşi var. Evet, onun bir eşi var. Sana ne oluyor? <laughs> Sana ne oluyor ya? Sana ne oluyor? Onun, onun bir eşi var. Değil mi arkadaşlar ya? Haklı değil miyim ya? Haklıysam haklısınız yazın ya. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz lan, biz beklemeye alışıyoruz zaten. Alıştık lan beklemeye. Evet, olabilir diyor. Olabilir mi? Bu nasıl olabilir ya? Böyle bir şey nasıl olabilir ya? Biz problem etmiyoruz. Ama ben ediyorum. Ayrılın çabuk. Aa, bu arada arkadaşlar bu Noel Baba'nın sevgilisinden Noel Baba'nın eşinin haberi yok, biliyor musunuz arkadaşlar? Noel Baba gizli gizli bununla sevgili olmuş. O zaman eşine söylerim yani. Sana ne lan bizden? Eğer ayrılmazsanız e, Noel, Noel anneye söylerim seni. Evet arkadaşlar, eğer ayrılmazsanız Noel anneye söylerim seni dedim. Bu Noel anne de Noel Baba'nın eşi. Bakalım arkadaşlar, inşallah ayrılır, ayrılırlar yani. Koş diyor. Bekle lan sen. Sen, sen bekle kız. Asla ayrılmam diyor. Lan ayrıl diyorum. Arkadaşlar bu sonunu düşünmüyor. Aa bak, dur tamam söyleme diyor. Ya eğer Noel anneye söylersen bunu, bunu var saçından başından tutar arkadaşlar, yolar bunu böyle. <laughs> Der sürttük, sen ne yapıyorsun, benim kocamı benden almaya çalışıyorsun. Evet, şu anda bekliyoruz. Haydi bakalım. Dur tamam söyleme dedi. Tam Noel Baba ile konuşup ayrılacağım. Okey. Bu arada çok güzelsin. Dur. Evet evet. Sen çok güzelsin yazacağım. Sen lan bir yazamadım ya. <laughs> Sen çok güzelsin. Evet bu arada sen çok güzelsin dedim ya. Evet, şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Önce buna çok güzelsin falan diyeyim öyle. Sonra ne yapalım? Çıkma teklifi edelim. <laughs> Evet, şu anda bekliyoruz. Yazıyor. Yaz bakalım. Hey yazlar. Evet, teşekkür ederim diyor. Canın acıdı mı? Gerçekten öyle miyim dedi. Arkadaşlar ben canın acıdı mı dedim. Şimdi neden derse çok güzel bir cevabım var. <laughs> Evet, bekliyoruz. Gerçekten öyle miyim diyor. Evet, gerçekten güzelsin. Bakın şunun resmini arkadaşlar. Gerçekten de güzelmiş ha. <laughs> Harbiden güzel kadın. Niye acısın ya? Cennetten düşerken acımadı mı? <laughs> Cennetten düşerken acımadım dedim arkadaşlar. Aa bu arada bu şey, bu bu kız Müslüman değil. Yani cennetten düşerken acımadım dedim ya. Ne alaka ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, ben seni çok sevdim. Seni çok sevdim. Ora neresi <laughs> diyor. Oha. Orayı bilmiyor. Cennetten düşerken acımadım dedim. Orası neresi diyor. Kanım kaynadı sana.
Kanım kaynadı sana falan dedim. Hadi bakalım. <laughs> Bekliyoruz. Artık çıkma teklifini etsek mi? Bence şu çıkma teklifini edelim. Bekliyoruz. Evet, yazıyorum. Vampir misin sen diyor. Hayır. Ne alaka ya? Ne alaka ya, bana vampir diyor. Hayır, ne alaka dedim arkadaşlar, bana vampir diyor. Ben niye vampirim ya? Evet. Çok geç yazıyor. Daha mesajımızı görmedi. Ha, gördü. Şöyle ol ya, bir gör şu mesajı ya. Evet, bekliyoruz. Yazıyor. Bakalım ne yazacak. Evet, kanım kaynadı diyorsun. Aa, kanım kaynadı diyorum ya, kan sanki ocakta kaynamış gibi. Kanımı ocağa dökmüşüm, sonra tencereye koymuşum, kaynamış. Evet, mantıklı. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam, boş ver bunu. Boş ver bunu. Benimle çıkar mısın? Seni gerçekten çok ama çok seviyorum. Lan seviyorum çok şükür falan diyordum. <laughs> Evet. Benimle çıkar mısın? Seni gerçekten çok ama çok seviyorum dedim arkadaşlar. Bakalım o bize ne diyecek? Bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Ne diyor? Ne mi? Evet, bakalım ne yazacak? İnanamıyorum diyor. Evet, inan. Çünkü seviyorum. Bu yüzden mi ayırdın beni diyor. Hayır. Ne alaka ya? Asla diyor. Neden ki? Yakışıklı değil miyim? Arkadaşlar fotoğrafımı atayım mı buna? Evet arkadaşlar, resmimi kıza attım. Oğlum beni beğenmeyecek lan. Bakalım ne yazacak? Iy diyor. Tamam be. Gerizekalı. Lan bir dakika. Arkadaşlar. Bakın. Gerizekalı. Beni sevmemiş. Ben bunu engelliyorum o zaman. Aptal. Sen malsın. <laughs> İşte siz erkekler diyor arkadaşlar. Gerizekalı dedim ya. İşte siz erkekler diyor. Hep böylesiniz. Kes kız. Bye. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Noel Baba'nın sevgilisine çıkma teklif ettim ve çıkma teklifimizi kabul etmedi. Ben de sinirlendim ve onu engelledim arkadaşlar. Ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş kalın ve bay bay.